Canlarım selamlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Nerede kalmıştık annem? Canlıların karakteristik özelliklerinde beslenmedeyiz. İkinci ortak özelliğimiz ilk alanda hücresel yapıyı detaylı bir şekilde öğrenip geldiğinize eminim. Başlıyoruz. Canlarım beslenme kısmına şöyle bir baktığımızda tüm canlılar beslenme ihtiyacını karşılamak zorunda. Hele de bir Gaziantep'li ise sevgili arkadaşlar benim gibi Gaziantep'teki insanlar yaşamak için yemek yemezler sevgili arkadaşlar. Yemek yemek için yaşarlar. <laughs> Biz yemek yemeyi gerçekten çok severiz. Yemeklerimiz de çok güzel. Dünya mutfağı bize özeniyor değerli arkadaşlar. Gaziantep'in yemekleri çok güzel. Hemşolarım sizleri yorumda bekliyorum. En sevdiğin yemek nedir hocam diye soracak olursanız gerçekten en sevdiğim yemek patlıcan kebabı sevgili arkadaşlar. Oradakiler patlıcan kebabı demiyorlar, balcan kebabı diyorlar. <laughs> Şimdi ben patlıcan kebabı dersem kızarlar bana. Balcan kebabı reaksiyonu göreceğimiz bir beslenme alanına hadi gelin birlikte öğrenelim. Değerli arkadaşlar, canlılar ihtiyaç duydukları inorganik ya da organik besin maddelerini sağlayarak beslenirler. Beslenmenin amacına baktığımızda enerji ihtiyacımızı karşılamak için besleniyoruz iki gözümün çiçekleri. Beslenme şekillerine göre canlılar üçe ayrılıyor. Nedir? Ototrof canlılar, üreticiler. Heterotrof canlılar, tüketiciler. Hem ototrof hem de heterotrof canlılar hem üreten hem de tüketen kısmındadır iki gözümün çiçekleri. Şöyle bir bakıyoruz. Ototrof, otomatikten aklına gelsin iki gözüm. Bunlar otomatik olarak kendi besinini üreten üretici canlılardır. Besin üretimi sırasında enerji kaynağı olarak iki çeşit enerji kullanıyorlar. Nedir? Eğer ki ışık enerjisi yani güneşi kullanıyorsa fotoototrof canlı olarak isimlendiriyoruz. Eğer kimyasal bir enerji kullanıyorsa burada da kemoototrof canlı olduğunu söyleyebiliriz iki gözümün çiçekleri. Şöyle bir bakıyoruz. Foto Latince'de ışık demek, ototrof kendi besinini üreten canlı grubu için kullanmıştın hocam sen. Kanka birleştir. Işık enerjisi kullanarak kendi besinini üreten canlılardır. Peki hangi canlılar fotoototroftur hocam? Bitkilerin fotosentez yaptığını, fotosentez yapmak demekle fotoototrof zaten temel mantıkta aynıdır. Bitkiler fotosentez yapar. Bunu zaten ortaokuldan beri öğrenerek geliyorsun ama tüm bitkiler fotosentez yapmaz kanka. Nasıl yani hocam? Patates olma. Tam parazit bitkiler hem inorganik hem de organik maddeyi dışarıdan hazır olarak alır. Demek ki tüm bitkiler fotosentez yapmıyormuş kanka. Geldim bazı protistalar özellikle öglena ışık varlığında kendi besinini üretip ışık yokluğunda da besinini dışarıdan hazır olarak alıyor. Bunu anlatacağım hem ototrof hem de heterotrof kısmında. Özellikle öglenanın da fotoototrof olduğunu bilelim canlarım. Bazı bakteriler, bu bakteriler her yerden çıkacak göreceksin. Çünkü bakterilerin beslenme periyodu çok fazla. Kendi besinini üreten var, dışarıdan hazır alan var, parazit beslenen var. Birçok grubun olduğunu söyleyebiliriz iki gözümün çiçekleri. O zaman bazı bakterilere dikkat edeceğiz ve algler. Bunlar da protista kısmında. Alglerin de tek hücreli olanı, çok hücreli olanı, koloni oluşturanları vardı biliyorsunuz. Bahsetmiştim ilk videomuzda. Ve özellikle bunlar da kendi besinini tıpkı bitkiler gibi üretir değerli arkadaşlarım. Oksijeni en fazla üreten canlı grubunda bitkiler değil, Algler vardır. Doğadaki oksijenin %95'i algler tarafından üretilir iki gözümün çiçekleri. Aman dikkat ediyoruz. Enerji kaynağı olarak güneşi kullanan canlılar fotoototrof canlılar, unutma, bitkiler, protistler, bazı bakteriler ve algleri örnek olarak verebiliriz. Peki tepkimesine baktığımızda atmosferden alınan karbondioksit topraktan alınan su ile ışık enerjisi varlığında birleştirilip C6H12O6 yani organik madde, bir diğer adıyla glikoz, karbonhidratın monomeri ya da şeker de diyebilirsiniz değerli arkadaşlarım, elde edilir ve atmosfere özellikle oksijen kazandırılır. Oksijenin inorganik madde olduğunu, glikozun organik madde olduğunu, karbondioksit ve suyun inorganik madde olduğunu zaten canlıların temel bileşenleri kısmında size öğreteceğim. Ama şimdiden öğrenmenizde büyük bir fayda var. Bunu gerçekleştiren canlılar fotoototrof canlılardır, unutmuyoruz. Geldim. Kendi besinini üreten kısmında kemoototroflar var. Kemo Latince'de kimyasal demektir. Ototrof ne demek? Kendi besinini üreten. Yani hocam birleştir, kimyasal enerji kullanarak kendi besinini üreten canlılar. Burada da özellikle prokaryot canlıları görüyoruz. Bir canlı kemosentez yapıyorsa o canlı kesinlikle prokaryot hücre yapısına sahiptir. Örneklerimizde kimler var? Bazı bakteriler veya arkeleri alabiliriz. Özellikle de bakterilerde nitrit bakterisi ve nitrat bakterisini göreceksiniz. Bunu da en son konumuz olan ekolojide azot döngüsünde anlatacağım. Ama şimdiden öğren. Bunlar kemoototrof canlılardır. Tepkimeye bakıyorum. Ana hocam fotoototroftaki tepkimeyle aynı dediğini duyar gibiyim. Orada da karbondioksiti su ile birleştiriyordu. C6H12O6 artı O2 eldesi vardı. Haklısın ama farklılık ne? Burada kimyasal enerji kullanılırken kanka aman Ahmet düşme. Burada ışık enerjisi kullanılıyor. İşte farklılık bu alanda. İkisinin de temel noktada tepkime bazında aynı olduğunu ifade edebiliriz iki gözümün çiçekleri. Ama tabii ki burada atmosfere verilen oksijenin kalitesiyle sizce burada atmosfere verilen oksijenin kalitesinin aynı olmasını bekleyebilir misiniz? Hayır. Neden? Çünkü burada kimyasal enerjiyle üretiliyor. Orada doğal güneş ışığı, ışık enerjisi, o daha temiz bir oksijen olduğunu ifade edebiliriz. İki gözümün çiçekleri. Harikasınız, ototrofları bitirdik. Geldik. Heterotroflar. H'den hatırla, hazırcı beslenme. Yani sen ben kanka ya da bir mantar, hayvan, insan, bazı protistler veya bakterilerin bir kısmı. Hocam zaten bakterinin beslenme periyodu çok geniş söylemiştin. Evet, bunu da bu şekilde ifade edebiliriz. Bu canlılar besini dışarıdan hazır olarak alıyor. Hazıra konuyoruz kanka. Gelelim. Heterotrof canlılarda holozoik yani katı besin parçacıklarıyla beslenme şeklini görebiliyoruz. Saprofit beslenme var. Bir de parazit beslenmenin olduğunu ifade edebiliriz. Şöyle bir bakalım. Holozoik beslenmede özellikle besinler katı parçacıklar şeklinde alınıp beslenilir. Nasıl? Sadece hayvanlarda görülüyor bu durum. Nasıl hocam? Şöyle ifade edelim. Otçullar yani otla beslenen. Etçiller yani Etle beslenen, hepçiller hem ot hem de etle beslenen canlılar diyebiliriz. Mesela koyun sevgili arkadaşlar otla besleniyor, herbivor bir canlıdır. Örneğin aslan etle besleniyor, karnivor bir canlıdır. Örneğin insan hem et hem otla besleniyor. Hocam ben et yemiyorum ki. Eti yememen bir tercih ama senin etle beslenemiyor olduğun anlamına gelmiyor iki gözümün çiçekleri. Eti de sevmemek bilemiyorum ya. Arkadaşlar etle beslenmemek ne demek ya? Ben eti çok severim. Kurban bayramında doğmuşum arkadaşlar. Etin kokusunu almışım. Annemin karnından fıçık diye çıkmışım. Yeter artık ben etle beslenmek istiyorum demişim gerçekten. Kurban bayramının ikinci günü doğmuşum arkadaşlar ya. Mangalın kokusunu alır almaz hemen benim doğmam gerekli demişim. Eti nasıl sevmezsiniz? Eti sevin arkadaşlar. Lütfen sevin. Tamam. Hadi bakalım. Et, balık, tavuk severim vallahi bunları. Otu da severim. İşin ilginç tarafı. Şimdi holozoik beslenme söylerken katı ve kaba bir söylemim var. Katı besin parçacıklarıyla beslenmektir diyebiliriz. Otçullar herbivor, etçiller karnivor. Hem etçil hem otçullar omnivor canlılar olur diyebiliriz. Gelelim. Saprofitler. Bir diğer adıyla ayrıştırıcılar, bir diğer adıyla çürükçüler. İkisi de kullanılır. Bu canlılar ölü bitki hayvan atıkları ile diğer organik atıkların üzerine sindirim enzimlerini salgılayarak bu maddeleri parçalarlar ve ihtiyaç duydukları maddeleri hücrenin içine alırlar. Kendi besinini ve enerji ihtiyacını karşılarken bir yandan organik atıkları özellikle ototrof canlıların kullanabileceği inorganik maddelere dönüştürürler. Özellikle bu alanda maya ve küf mantarı, yıldız diyorum, ve bazı bakteriler, hocam hocam bu bakteriler her yerden çıkıyor, haklısın gibi en önemli ayrıştırıcıların olduğunu söyleyebiliriz. Bir ayrıştırıcı organizma o zaman hem prokaryotik hem de ökaryotik yapıya sahip olabilir mi? Ayrıştırıcılar hem sucul ortamda hem de karasal besin zincirinde yer alır. Böyle okumak bize hiçbir şey katmaz kanka. Kalbim kadar temiz bir sayfayı sizler için açıyorum. Aranızdan birini seçeyim. Ahmet'i seçtim. Ahmet düşme Ahmet. Geldim. Hocam neden Ahmet'i seçiyorsun ya, beni seç. Hepinizi kucaklıyorum buradan. Hanginiz olmak isterse o olsun bu videoda. Herkes kendini çizebilir arkadaşlar. Ben Ahmet'i çizdim. Neden hocam bu kadar Ahmet'in ismini kullanıyorsun? Canım babamın adı sevgili arkadaşlar Ahmet. Ve biliyorsunuz ki reelslerde dönüyor. Ahmet düşme dönüşme. Gerçekten çok sevdim. Babamın ismiyle de olması beni çok sevindiriyor. Bir de yeğenimin adı Ahmet. Onun için Ahmet ismi benim için özel. Şimdi Ahmetler bakalım şöyle. Ahmet'in belli bir yaşam ömrü var. Zaten bu organik bir canlı. Ahmet'i öldürüyoruz şu anda. Ahmet vurma Ahmet. Geldik arkadaşlar, kopyaladık, yapıştırdık. Şöyle alayım. Şimdi dönüştürelim. Hocam Ahmet ölürken de mutlu öldü gerçekten. İnşallah öyle olur. Değerli arkadaşlarım şöyle bir bakıyoruz. Organik atıksın artık sen. Mezara gittin. <laughs> Anam baban dışarıda ağlarken ne oluyor biliyor musun? Saprofit bakteriler ve maya ve küf mantarlarının partisi başlıyor kanka. Saprofit bakteriler, maya ve küf mantarlarının partisine hoş geldiniz. Mendili çekiyorlar arkadaşlar. Lorke, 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 hanım ey lorke. Ahmet'in üstünde oynamaya başlıyorlar. Lorke, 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 lorke. Yani Ahmet'i parçalıyorlar kanka. Hiç istemediğimiz bir durum oluyor. Ve böylelikle organik atık olan Ahmet ayrılıyor, ayrışıyor. İnorganik, organik birçok alana ayrılıyor. Ve böylelikle saprofit bakteriler, prokaryotik, dikkat, maya ya da küf mantarları İhtiyacı olan alanı Ahmet'ten karşılıyorlar. Peki geriye kalan buradaki maddeler ototrof canlılar için bulunmaz bir nimet oluyor. Çünkü ototrof canlı kendi besini üretebilmesi için inorganik maddeleri dışarıdan hazır alması gerekir. Özellikle de saprofit bakterilerin bu dönüşümüyle beraber başka bir ototrof canlı geliyor. Ahmet'in kalıntılarından kalan alanı alıyor ve tekrardan kendi besinini üretiyor. Muazzam bir olay değil mi? Saprofit bakteriler hem kendi besinini sağlayıp hem de doğada gönüllü temizlik işçileri gibi çalışıyorlar. Kanka maaş istemiyor. Şu kadar sigortam olsun demiyor. Şu maaşa çalışırım demiyor. Bizim için doğanın ekolojisinde çok büyük öneme sahiptir saprofit bakteriler, maya ve küf mantarları. Doğayı temizler. Toprağı inorganik madde bakımından olabildiğince zenginleştirir ve madde döngülerine yardımcı olur. Ekolojik dengenin korunmasında da büyük öneme sahiptir. Saprofit bakteri çek sistemden ortalık çöp yığınına döner. Bunu hiç istemeyiz değerli arkadaşlar. Dünyanın kaç milyar yaşı var? Dünyanın kaç milyar yaşında bir sürü canlı geldi ya bu hayata. Her canlı ölümü tattı ve saprofit bakteriler, maya ve küf mantarları dönüştürerek şu anda bu alanda nefes alabiliyoruz, yaşayabiliyoruz kanka. Onlara teşekkür etmemiz gerekli. Bir ekosistemde ayrıştırıcı organizma sayısı azalırsa çevre kirliliği artar. Azot olmak üzere madde döngüleri yavaşlar. Organik madde miktarı artar. Bir sürü Ahmet'in kaldığını düşünsene ortalıkta. İnorganik madde miktarı azalır ve ekosistem varlığına asla ve asla devam edemez iki gözümün çiçekleri. Önemlidir saprofit bakteriler, aman dikkat edelim. Hem ototrof hem heterotrof beslenmeye şöyle bir baktığımızda hem üretici hem tüketici olan canlıların gerçekleştirdiği bir beslenme çeşidi olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada da en önemli canlımız kim kanka? Öglena'dır. Bunu söylemiştim zaten ototroflar kısmında. Öglena ışık varlığında kloroplast organeline ve klorofil pigmentine sahip olduğu için ışık varlığında ışığı sorarak kendi besini çok rahatlıkla üretebilir. Işık yokluğunda ise dış ortamdan hazır olarak alır. Şimdi şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir öglenadır. Burada fotoreseptörler vardır. Işığa duyarlıdır. Dışarıda bir kamçının olduğunu görürüz. Bundan dolayı kamçılılar olarak ifade edilir. İçeride kendine ait kontraktil koful, mitokondri, Golgi, kloroplast, endoplazmik retikulum gibi birçok organeli içerir ve içerisinde çekirdek ve çekirdekçiğin de olduğunu ifade edebiliriz. İki gözümün çiçekleri canlı sınıflandırmasını daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz ama sizin şu andan bu alanı öğrenmenizi istiyorum ben. Hem ototrof hem de heterotrof beslenmede canlı şu anki örneğimiz öglena olduğunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Beslenmeyi şöyle bir toparlayalım mı? Harikasınız. Beslenme 3 çeşit. Nedir? Ototrof, heterotrof, hem ototrof hem heterotrof. Ototrof kısmında fotoototrof ve kemoototrofu görüyoruz. Işık varlığında üretiyorsa foto, kimyasal varlığında üretiyorsa kemoototroftur. Bu canlılar kendi besini üretir. Heterotrof kısmına geldiğimde hazırcıydı kanka. Besin dışarıdan hazır alır. Özellikle burada holozoik beslenme var. Katı besin parçacıklarıyla beslenme otçul olabilir, etçil olabilir. Hem otçul hem etçil olabilir. Saprofit beslenme var. Özellikle lorke lorkeyi hatırlayalım. Saprofit bakteriler, maya ve küf mantarlarının beslenme şekli. Besin dışarıdan yine hazır alma formatı. Parazit beslenme var. Yine besin dışarıdan başka bir konakçı üzerinden karşılıyorsun. Yine bu besini dışarıdan hazır alma formatıdır. Şimdi geldik hücresel solunum kısmına. Hücresel solunum soluk alıp vermek mi? Tabii ki de hayır. Hücresel solunum soluk alıp vermek değildir. Burada amaç enerjiyi Ortaya çıkarabilmek. Enerjiyi nereden elde ediyoruz? ATP molekülünden. ATP'yi çıkarma reaksiyonudur hücresel solunum ve her canlı kendi ATP'sini üretip tüketir. O zaman hücresel solunum tüm canlılarda ortaktır değerli arkadaşlar. ATP olmadan gerçekleşmeyecek reaksiyonlar nelerdir? Aktif taşıma, protein sentezi, sinirsel iletim, kas kasılması, hücre bölünmesi ATP olmadan gerçekleşemez. Zaten sentez olayı varsa burada bir yapım vardır. Aktif taşımada madde az yoğundan çok yoğuna ATP enerjisi harcanarak taşınır. Sinirsel iletimlerde AYT'de anlatıyorum sizlere bakın. Özellikle NAK ATPaz pompası neyle çalışıyordu? Aktif taşıma prensibiyle. Yine orada ATP enerjisinin harcandığını söyleriz. Kanka şu anda bu hareketi yapmak, lorke lorke takılmak kas faaliyetiyle oluyor. Mendili sallamak kas faaliyetiyle. Buna ne gerekli? Enerji. Aynı zamanda hücrelerimin bölünebilmesi için de neye ihtiyacım var? ATP'ye. ATP olmazsa olmaz. ATP olmadan bu yapılarımızın hiçbirini gerçekleştiremeyiz. O zaman tüm canlı kendi ATP'sini üretmek, tüketmek zorundadır. Her canlı kendi ATP'sini üretip tüketir ifadesini kullandık. Peki canlılarda ATP üretim süreçleri nasıl olur? Hücresel solunumu biz iki başlık altında görüyoruz. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum olmak üzere. Fermentasyonu bunun altında vermiyoruz çünkü fermentasyon ayrılıyor. Nedenini de ifade edeceğim. Oksijenli solunumda aldığımız besini şayet biz oksijen kullanarak yakıp ATP enerjisi elde ediyorsak bu oksijenli solunumu ifade eder ve bizler oksijenli solunum yapan canlılarız. Fazla enerjiye ihtiyaç duyarız. Sizin enerjiniz bana yansıyor, benim enerjim size yansıyor. Bakın enerji önemli bir olay. Ve yüksek oranda ATP üretim şeklidir oksijenli solunum. Bunun detaylarını AYT'de size daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü hücresel solunum başlığı altında ünitemiz var değerli arkadaşlar. Ve burada elektron taşıma sistemleri kullanılarak gerçekleşir. Kimler oksijenli solunum yapar? İnsanlar, hayvanlar, bitkiler. Yine hocam bu bakteriler her yerde. Gerçekten öyle. Bazı bakteriler ve mantarlar oksijenli solunum yapabiliyor. Devam ettim. Oksijensiz solunuma geldiğimde besini oksijen olmaksızın parçalayıp ATP enerjisi elde ediyorsan daha az, daha düşük düzeyde ATP elde ediyorsun demektir. Ve yine ATP üretiyorsun sonuç olarak. Burada ETS kullanılır. Her ikisinde de elektron taşıma sistemi olduğu için hücresel solunum özellikle oksijenli ve oksijensiz solunum diye ayrılır ve bu başlık altında verilir. Ve özellikle de oksijensiz solunum yapan canlılara baktığımızda burada bazı bakterileri görüyoruz. Hocam bu bakteriler her yerde. Vallahi öyle kanka. Solunum şekilleri çok farklı oluyor, beslenme şekilleri çok farklı oluyor. Cebat. Geldim. Peki fermentasyon? Fermentasyon hücresel solunum demek değildir dediniz. Nedeni nedir hocam? Dikkat. ETS var. Dikkat. Oksijenli solunumda ETS var. Peki fermentasyona geliyorsunuz. ETS yoktur. Elektron taşıma sistemi kullanılmadan çok çok daha minimal düzeyde iki farklı yolla etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu olmak üzere iki şekilde yine ATP üretim şeklidir ama bu hücresel solunum demek değildir. Amaç ATP üretmek burada da. Özellikle etil alkol fermentasyonu bira mayası, maya mantarı ve şarap bakterisi gibi canlılar gerçekleştirir. Laktik asit fermentasyonu yoğurt bakterilerinde, yoğurdun içerisinde özellikle vardır. Omurgalıların kas hücrelerinde ve memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde laktik asit fermentasyonu gerçekleşir. Oksijensiz solunumdan da daha düşük düzeyde bir ATP üretimi olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin oksijenli solunumda üretilen ATP'nin sayısı oksijensize göre daha fazladır. Onun sayısı da oksijensizin sayısı da Özellikle değerli arkadaşlar fermantasyona göre daha yüksektir. Bu bu şekilde ifade edilebilir. Üçünün de amacı ATP üretmek. Ama burada ETS varken, burada ETS varken hocam, burada ETS yoktur değerli arkadaşlar. Önemli olan alanımız burasıydı. Laktik asit yorgunluk asidi olarak bilinir. Özellikle ayran içtiğinde uykun geliyorsa nedeni laktik asitten kaynaklıdır. Yoğurdun içerisinde yoğurt bakterileri vardır. Özellikle yoğurt yediğimizde, ayran içtiğimizde tabii ki de bu reaksiyonlar gerçekleşir ve yorgunluk hissi oluşur kanka. Bunu da ifade etmiş olalım. Bunların detaylarını hücresel solunumda çok net bir şekilde anlatacağım sizlere. Sıra geldik boşaltımdayız. Boşaltım tüm canlılarda ortaktır. Metabolizma sonucu hücre ve dokularda oluşan atık maddelerin hücre veya vücuttan uzaklaştırılması, yani hücrenden de attığın bir boşaltımdır, vücudundan da attığın bir boşaltımdır. Atık olanı göndermek, uzaklaştırmak. Mesela evimizde her gün çöp atıyoruz değil mi? Evden dışarıya gönderiyorsun. Aynı mantık bu hücrenin dışına da olabilir, vücudun da dışına olabilir. Vücut ve hücre birbirinden farklı kavramlar, bunu sen biliyorsun. Amaç kararlı bir iç ortam oluşturmak. Şimdi evinde her alanda çöp olduğunu düşün. Hocam sıkıntı var burada. Yaşayacak alan kalmaz. Mikrobun içinde kalırız kanka. Hücrelerimiz de atıkları atarak, vücudumuz da atıkları atarak iç huzuru yani homeostaziyi sağlamaya çalışır. Metabolik olaylar sonucu oluşan önemli boşaltım maddelerine şöyle bir baktığımızda karbondioksit, su, amonyak, üre ve ürik asitin olduğunu görüyoruz. Yani her canlının attığı boşaltım atığı birbirinden farklı olabilir. Bazısı su atar, bazısı üre atar, bazısı ürik asit atar. Fark ediyor değerli arkadaşlar. Özellikle farklı farklı boşaltım atık maddeleri olabilir. Canlılar boşaltım işlemini farklı yöntemlerle gerçekleştirebilir dedik. Örneğin elinde tek hücreli bir canlı olsun. Özellikle amip, öglena, paramesyum. Bunlar protistalar biliyorsun. Bunlarda kontraktil koful var. Kontraktil koful bunlar da fazla suyu dışarı atmaya yarıyor. Çünkü bu canlılar tatlı suların içerisinde. Burası tatlı su olsun. Burada amip var, öglena var, paramesyum var. İçeriye sürekli fazla bir su girişi var. Kontraktil koful fazla suyu dışarıya atıyor. Amaç homeostazi, iç denge. Demek ki bir kontraktil koful aracılığıyla olabildiği gibi aynı zamanda bir bakteri düşünelim. Tek organeli var, ribozom. Hücre zar yüzeyinden atacaktır. Yani hücre zarı yüzeyinden olduğu gibi kontraktil kofullarla da paramesyum ve öglena, amibe özel bir organelimiz. Onlarla da gerçekleşebilir tek bir hücrede. Gelelim bitkiyi düşünelim. Bitkinin yapraklarını dökmesi, fazla su verdiğinde yaprağın ucundan damla damla suyun akması, terlemesi sıcak havada. Bunların hepsi bir boşaltım şeklidir. Hayvanlarda boşaltım nasıl olur? Sindirim yoluyla olabilir, solunum yoluyla olabilir, boşaltım sistemiyle olabilir. Sindirim sistemimizde katı boşaltım atıklar. Solunum sistemimizde karbondioksit, boşaltım sistemimizde su ve suda çözülmüş atık maddeler vücudumuzdan bir şekilde uzaklaştırılır. Amaç homeostaziyi sağlayabilmektir değerli arkadaşlarım. Geldim hareketteyim. Tüm canlılar hareket eder mi? Elbette. Tüm canlılar hareket eder ama her canlının aktif hareket edeceği manasına gelmiyor. Hocam ona değmeden yürümem de bir aktif hareket midir?
Tabii burası değişir. Orası ayrı bir mevzu. Ama baktığımızda tüm canlılar aktif de olsa pasif de olsa bir hareket içerisindedir. Hareketin amacı üreme amaçlı olabilir, beslenme amaçlı olabilir değerli arkadaşlarım, önemli. Ve baktığımızda tek hücreli canlılar hareket eder mi? Tabii ki de. Sil, özellikle paramesyumda. Öglena'da ne vardı kanka? Kamçı. Yalancı ayakta amip de var. Ha, bak bunların hepsi tek hücreli. Protist herhangi bir yapı, yani sil olabilir, kamçı olabilir, yalancı ayak olabilir, kullanarak hareket ediyor. Bitkiler hareket eder mi? Kanka bitki canım sıkıldı beni buradan buraya al der mi? Mümkün mü? Hayır. Onun kendisi bu hareketi gerçekleştiremez. Oradaki durum ayçiçeği bitkisindeki gibi düşünebilirsiniz. Güneşe doğru yönelim. Işığın olduğu tarafa doğru yönelme gösteriyor. İşte yönelme ve durum değiştirme ile yer değiştirme aynı şey demek değil. Eğer sana yönelme ve durum değiştirme diyorsa burada bitkinin olduğunu ifade edebiliriz iki gözümün çiçekleri. Bitkiler peki yer değiştirme hareketi yapar mı? Hayır. Çok hücreliler hareket eder mi? Tabii ki de. Nasıl hocam? Bizler bacaklarımızla, kuşlar kanatlarıyla, balık yüzgeçlerini kullanarak hareket edebilir. Tüm canlılar hareket eder. Aktif ya da pasif değişkenlik gösterir. Peki hayvanların tamamı aktif mi olarak hareket eder? Evet dediğini duyar gibiyim. Patates oldun kanka. Çünkü hayvanların tamamı aktif olarak hareket etmez. Özellikle süngerler deniz diplerinde hareketsiz olarak yaşar. Bu omurgasız bir hayvandır. Sölenterlerin polip formları deniz diplerinde hareketsizdir. Yani her hayvan aktif olarak hareket etmez iki gözümün çiçekleri. Bu videomuzda özellikle beslenme, hücresel solunum, boşaltım ve hareketi işledik. Bir sonraki videomuzda da kalan kısımları tamamlayacağız. En uzun olan kısımlar burasıydı. Sıkılmamanız için parça parça veriyorum bunu, siz çok iyi biliyorsunuz artık. Eminim ki çok iyi öğreniyorsunuz iki gözümün çiçekleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın bu videolar hem Çiğdem Hocam YouTube kanalında hem Hız Yayınları'nın lise YouTube kanalında yayınlanmaya devam ediyor. PDF'lerim ücretsiz değerli arkadaşlar. Çiğdem Hocam Instagram sayfamdan PDF'lerime ulaşabilirsiniz. Videonun altında PDF'leri ekliyorum zaten. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Sizden tek bir ricam var. Sadece kanalıma abone olmalısınız. O zaman mendilleri çekelim. Bu videomuzda halay çekerek veda edelim. Lorke, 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 hanım ey lorke. Bir sonraki videoda görüşürüz.